Şimdi meth yapıyoruz. Olayımız meth. Şimdiki bir şeye bakacağım. Bak. Sıkıntı değil. O iki adam da vermez bu arada. Çadır kişi. Hadi bakalım. Şimdi eski zamanlarda, eskiden yani çok daha güzel kazandırıyordu bu. Şimdi daha az kazandıracak büyük ihtimal. Para kazanması çünkü azaltıldı diye hatırlıyorum. Almam gereken şeyleri çok iyi biliyorum ben. Şunu Meth'ten Ecstasy'ye çekiyoruz. Çok bir şey değişmiyor. Sadece aldığın şeyler filan. Bir tane bunu alalım. Bir tane de bunu alalım şimdilik. Şimdiden. Ama sıvı oksijeni alalım şunu. Başka 3 tane asit aldık. Şimdi taş yapacağım.
Şu bir olsun öncelikle. Yani bunları böyle yıkamanız lazım. Öyle bir alan yeterli. Allah. Hayır. Çok büyük bir hata ettik. Şunu ver şuraya. İyi ki erken öğrendik ya, yoksa metamfetamin gazından ölecektik. Şunu böyle bırakalım. Aa, ben bayağıdır oynamıyordum. Onun kapağı dışarıda gözüküyordu. Başlatınca kapanıyordu. Oo. Ver. Şimdi hata yaptık.
Şimdi bu gazı bağladım. Hemen. Şimdi bir kere daha %100 olmasını bekleyeceğiz. Yine hatalar verebilir. Ama bu seferki birazcık daha hızlı olmalı. Bu arada şunu hemen şey yapalım. Göz yormayan bir renk yapalım. Gördüğünüz gibi böyle hatalar olabiliyor. Eğer %100 şeylikte met istiyorsanız bu şeyleri, hataları düzgünce yapmanız lazım. Eğer yapamazsanız biraz sıkıntı. Şu an yüzde kaç olduğu gözükecek birazdan. %91. Şimdi %100 yapalım. Niye insanlar polis olmak istiyor? Bu kadar çok. Evet, %100 dedik. Artık gelmezse çok daha güzel. Gelirse birazcık sıkıntı olabilir ama %100 ilk defa yapıyorum galiba. %100. Jesse. Jesse Pinkman olarak yapıyorum. Çok az kaldı. Hadi. Tamam, buradan sonra bir daha gelmez. Error'u çok azaltmışlar ya. Gerçekten çok azaltmışlar yani. Eskiden böyle değildi.
Bozulmuş lan bu. Bozulmuş. Ters etki. Böyle olması lazım aslında. Ama donarken böyle oluyor. Tamam abi. Daha bak. Bir posta daha yapmamız lazım. Çünkü ya bir posta değil de iki tane, iki tane. Ha, iki tane. Şu en son betadayken, açık betadayken yaptım bunu, öyle diyeyim. Bayağı geçti yani. Üzerinden. Bir ay falan geçti yani belki. Ondan sonra zaten full bunu oynadım. Oyunu çok sevdim. Özleyeceğim ya. Çok özleyeceğim de. Ama geleceğim için. Aynen. 1.500 olacak. 1, 2. Bir tanesinin donması daha hızlı sürmeli. Mantık çerçevelerine göre. Mesela bunu koyamıyorum. Ya da bunu. Ya da bunu. Ya da bunu. Ya da bunu. Bunları ben şeyde koyuyordum. Açık beta'da ağaç konuluyordu. Ağaç, ağaç. Bizim adamlar ağaç koydu. Çok ciddiyim. Bildiğin düz ağaç. Şöyle şunlardan bir tanesini koydu. Enes Batur. <laughs> Kaza. Lan bir tane daha mı? Hayır ya. Hatta iki tane o zaman. Evet, 2,5. Ya.
Ki 500 olması gerektiğini unutmuşum. Diğerleri kazandırırken. Hadi hadi. Lan, lan ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Oğlum ne? Ben Rebex'ten fazla Utku Baba bir lan. Veren verdi zaten başlangıçta. Sonunda oyun oynamayan yetkililer veriyor. Her şey 10, bir tek bu pahalı. Neden? Abi. 80 90. Bu tarz illegal aktiviteleri neden ormanda yapıyorum? Çünkü ormanda satış yapılabiliyor. Ya satış yeri ormanda olduğu için daha rahat. Şimdi cebime attım. Attım cebime. Bizim gengin değil mi burası? Ben en son almıştım diye hatırlıyorum. Of, Grow Family yani. Bilmem gang yazalım bir. Tamam, güzel para kazanıyor gang. Çünkü dakikada 1000 lira. Güzel bir para. Martı mı alsak? Hunter. Hunter. Hunter.
I could eat a horse, hooves and all.
Arkadaşlar hangi yere gideceğim? Hangisine gideceğim ya? Tamam, yakında. Mı? Uzak. <laughs> Yüz sadece şeylerim kalacak galiba. Şu 7-8 gün içerisinde kazandığım para. Ama video çekeceğim için full ve yararlı şeylerin videolarını çekeceğim için bunun içine düşürülebiliyor mu? Aa, 100.000 lira.
Sen ne yapıyorsun burada?
Geziyorum hocam.
Böyle. Aranıyoruz şu an. Bu kadardı. Bir parti yapsak yeterli. Vurulduk ya. Hiç sıkıntı biliyor musun? Yani sadece şeyim gitti. Aranmamız gitti. Ve şeyimiz. Yani artılı eksili. Tamam, sonraki video silah satıcısı. Hayır. Sonraki videoyu vereyim mi? Diyelim mi? Yapalım mı? Sumute. Haydi eyvallah.